Ama insülin direnciniz vesaire varsa mutlaka doktorunuza sormanız gerekiyor.
Tabii ki.
Tansiyon ilacı kullananlar, diyabet hastaları doktorlarına, hekimlerine, diyetisyenlerinden öneri almadan tutmamaları gerekiyor ki çünkü on iki saatlik bir açlık olacak bu sene Ramazan'da.
Evet. Tabii ki.
Evet, bu sene Ramazan'da yaklaşık on bir on iki saat kadar açlığımız olmuş olacak. Oruç tutan, ibadetini yapmak isteyen tüm insanların öncelikle şimdiden gelecek Ramazanlarını mübarekliyorum. Ramazan boyunca sahursuz oruç tutmamalarını öneriyorum. Yaklaşık on bir on iki saatlik açlık aslında çok ciddi bir rakam. Geçtiğimiz dönemlerde yaza geliyordu, artık kışa yaklaşıyor ama bu aynı zamanda bir avantaj gibi gözükse de o sahursuz tut, oruç tutmayı öneren insanlar için, daha doğrusu öngören ya da sürekli öyle tutmaya alışan insanlar için daha kolaymış gibi gözükse de uzun süreli açlıkta e, kas yıkımı olabilir. İnsülin direnci olan hastalar için çok ciddi hipoglisemi gelişebilir. E, bu yüzden kesinlikle proteinden e, zengin bir sahurla e, kahvaltı öğünü gibi düşünerek bir sahur yapmalarını, iftar öğününde ise e, öğünlerine tabii ki öncelikle bir bardak su ve hurmayla başlayıp yemeklerini yavaş yavaş yemeyi, hurmayı da çiğnerken yavaş yavaş çiğnemeyi e, alışkanlık haline getirerek bir kase çorba tüketmelerini, e, biraz ara vermelerini, hızlı hızlı yemek yememelerini, çorba ve salatayla ön bir giriş yaptıktan sonra mutlaka ibadet yapanların namazlarını kılmalarını veya beş on dakika arkalarına yaslanıp aile bireyleriyle günlerinin nasıl geçtiğini işte sohbetini yapabilirler. Kesinlikle bir üç beş dakika, on dakika değilse de üç beş dakika bir ara verip sonrasında ana yemeğe geçmelerini ve bu ana yemeklerinde karbonhidrattan fakir, proteinden zengin olacak şekilde özen göstermelerini öneriyorum. Ve ısrarla söylüyorum, yemek yerken anda kalarak yavaş yavaş yemelerini, hani uzun süreli açlıktan sonra birdenbire saldırırcasına ya da tıkanırcasına yemek yemek yerine yavaş yavaş iyi çiğneyerek anda kalarak yemek yediklerinde zaten toklukları daha kolay oluşacaktır. İftardan sonra da e, uyuyup uyanma şeklinde sahura kalkan bireyler için mutlaka iftardan iki iki buçuk saat sonra e, hafif bir sütlü tatlı da olabilir veya bir meyve bir kefir de olabilecek şekilde bir ara öğün yapmalarını öneriyorum. Yine bununla da e, iftardan sonraki kısmı iki saat olarak ayarlayıp ara öğünü yaptıktan sonra uyuma kısmında en az bir buçuk iki saat olarak ayarlamalarını öneriyorum. E, su tüketimlerine özen göstermelerini, çünkü bu süreçte solüt yük düşecektir uzun süreli açlıkla birlikte. E, iftardan yatana kadar en az bir bir buçuk litre su tüketmelerini, sahur kısmında da minimumda yine dört beş bardak, üç dört bardak gibi bir litreyi tamamlayacak bir şekilde yetişkin bireylerin bir e, toplamda yine iki buçuk litreyi uyanık kaldıkları süreçte ya da beslenmelerinin olduğu süreçte tamamlayacak şekilde e, su tüketimine dikkat etmelerini öneriyorum. Karşılaşmayalım, sağlığımızı riske etmeyelim. Sonuçta ibadet de olsa kendi can sağlığımızı riske etmeden yapmamız gerekiyor.
Evet, ben de öyle düşünmüştüm zaten. İnşallah bu Ramazan'da o şekilde yaparız.
İbadetimizi yerine getireceğiz.
İnşallah.